Bir adam düşünün, elinde tuttuğu parayla dünyanın en büyük şirketlerine, hükümetlerine ve hatta ekonomilerine yön veriyor. Ve bunu sessizce yapıyor. Sıra dışılığı sadece finansal başarılarıyla sınırlı değil. Daha çocukken çöl gezilerinde yılan toplayıp bunları satmaya çalışırken F B I'yi kapıya getirecek kadar ilginç bir hayat hikayesi var. Kurduğu şirket Blackrock, on iki trilyon dolardan fazla bir servete sahip. Bu öyle bir güç ki tek başına birçok ülkenin ekonomisinden daha büyük. Biraz daha somutlaştırayım. Amerika ve Çin dışında neredeyse her ülkeden daha zengin.
When, when I was in Davos earlier this year, I heard the phrase national security uttered everywhere.
Goldman Sachs'ı ya da diğer yatırım şirketlerini unutun. BlackRock'ın kâr marjları Apple ve Google'dan da fazla. Sadece otuz yıl önce kurduğu küçük tahvil yatırımlarıyla firmasını eşi benzeri görülmemiş devasa bir finans imparatorluğuna dönüştürdü.
We built BlackRock on optimism. We are the largest retirement manager in the world. Okay, why on earth anybody would ever put, a, put their savings into something that may have a thirty-year outcome?
Kaybetmek nedir bilmiyor. Öyle ki en son Amerika'daki seçimlerden sonra kripto rallisinin kazananı da yine o oldu.
Believe Bitcoin is an asset class in itself. It is an alternative to other commodities like gold.
Amerikan ekonomisinin kurtarma operasyonlarının merkezinde de yer alan bu ismi yine de tanımadıysanız bu çok normal. Çünkü Amerikan halkının bile çoğunun ondan haberi yok. Dünyanın en büyük varlık yönetim firmasının C E O'su, Wall Street'ten Washington'a uzanan koridorun güçlü figürlerinden biri ama Manhattan'daki sosyal çevrelerde ya da Aspen'daki Zenginler Kulübü'nde adı neredeyse hiç geçmiyor. Abarttığımı düşünenleriniz olabilir. O zaman bir örnek vereyim. North Salem'da yirmi altı dönümlük çiftliği olan Fink'in bir at yolunu kapattığı için sinirlenen komşusu onun kim olduğunu öğrenince sadece şu tepkiyi vermiş. Larry Fink de kim? Ben Hamide Coşkun, G Z T Dış Haberler Editörü. Bu serinin gelecek bölümlerinde de sizi yeni isimlerle tanıştırmaya devam edeceğiz. Siz de kanalımıza abone olup katılarak bize destek olabilir. Profilin yeni bölümlerinde anlatmamızı istediğiniz isimleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu içeriği izliyorsanız küresel finans sisteminin işleyişiyle ilgili az veya çok fikir sahibi olduğunuzu düşünüyorum. Finans devleri, dünyayı yöneten aileler, hatta komplo teorileri. Bunlara kafa yoranlarınız da olmuştur. Ancak ben size tüm bunların ardında bu sistemleri asıl elinde tutan ve sessizce yöneten bir şirketi ve onun kurucusunu anlatacağım. Hikayeye nereden başlasam bilemiyorum çünkü araştırırken ben de karmaşık bir ağıyla karşılaştım. O zaman önce Larry Fink'ten başlayalım. Wall Street'in en tepesindeki isimlerden biri olarak görülen Fink aslında gölgedeki bir figür. O şirket patronlarının danıştığı, hükümetlerin yardım istediği, finans dünyasında saygıyla korku arasında bir konuma sahip olan bir isim. Şirketi BlackRock ise yalnızca büyüklüğüyle değil, risk yönetimindeki üstün yetenekleriyle de diğerlerinden ayrılıyor.
But the biggest The issue for me, and I say this to every governmental leader I see worldwide, what, what the world is missing today is hope.
Hmm.
I see more fear than any time in my business career.
Fink lisede tanıştığı ve elli yıldır birlikte olduğu eşiyle New York'un North Salem bölgesinde Finch Farm adlı bir çiftlikte yaşıyor ve çiftin üç çocukları var. Ayrıca Manhattan'ın Upper East Side bölgesinde bir daireleri ve Aspen'da, Colorado'da bir evleri bulunuyor. Ancak onu ve ailesini çok az kişi tanıyor. Sahip olduğu muazzam gücü düşünürsek bu gerçekten şaşırtıcı. Düşünün, iki bin sekiz yılında dünya finans sistemi çöküşün eşiğindeyken Amerika Hazine Bakanlığı, New York Merkez Bankası ve Wall Street'in C E O'ları çözüm bulmak için onun kapısını çaldı. Hangi birinden bahsetsem? Bear Stearns'den A I G'ye, Citigroup'tan Fannie Mae ve Freddie Mac'e kadar sayısız kurtarma operasyonunda BlackRock'ın adı geçiyordu.
Underestimating what, what this, the change in geopolitics mm. is so structurally inflationary.
Peki Wall Street'teki yolculuğu nasıl başladı? bin dokuz yüz elli ikide Kaliforniya'nın Van Nuys şehrinde Yahudi bir ayakkabıcı babanın ve İngilizce profesörü bir annenin çocuğu olarak dünyaya gelen Fink, ailesinin aksine sıra dışı bir çocuktu. Ailesiyle gittiği çöl gezilerinde yılan toplayıp bunların ticaretini yapmaya çalışması ve F B I'ın evinin kapısına dahi dayanmasından da bu belliydi. Ailesi Demokrat Parti'yi destekliyordu. Devlet okullarında eğitim gören Fink, bu deneyiminin kişiliğini şekillendirdiğini söylüyor. U C L A'de siyaset bilimi okurken bir gün politikacı olmayı hayal ediyor muydu bilinmez ama gayrimenkul finansmanı üzerine yüksek lisans yaptı ve ardından yatırım bankacılığına adım attı. İlk başarısızlığını da bu dönemde tadan genç Larry, Goldman Sachs'tan eli boş döndü. Şirket onu kabul etmemişti ama Fink bunun onun için olabilecek en talihli şey olduğunu söylüyor. Hikaye işte burada birden tersine dönüyor. Genç adam bin dokuz yüz yetmişlerde First Boston adlı bir yatırım şirketinde çalışmaya başladı. Mortgage tahvilleri üzerine uzmanlaştı ve bu alandaki yeteneğiyle hızla yükseldi. Daha otuz bir yaşında şirketin yönetim kuruluna girerek Wall Street'in en genç yıldızlarından biri oldu. Hatta First Boston tarihinin en genç bölüm müdürü oldu. O dönemde ekibimle birlikte rock yıldızı gibiydik. Yönetim bize bayılıyordu diyor. Hatta ekibinin çoğu Yahudi olduğu için firmadaki bazı isimler Fink'in masasına Küçük İsrail adını bile takmıştı. Kibirli ve hırslıydı. Bir gazetedeki röportajında iğrenç biriydim itirafında bulunuyor. Ancak Wall Street tevazudan çok başarıyı seviyor diye de ekliyor. Ancak bin dokuz yüz seksen altıda yatırım stratejisinde yaptığı bir hatayla şirketine yüz milyon dolarlık bir kayıp yaşattı ve First Boston'la yolları ayrıldı. Bu olay kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Çünkü bu dönemde yatırım ve finans dünyasının yükselen yıldızlarından biri olan Steven Schwarzman'le tanıştı. Fink ona yatırım kararlarını daha güvenli hale getirmek için risk analizine dayalı bir varlık yönetim şirketi kurma fikrini sundu. Schwarzman bu vizyona inanarak Blackstone üzerinden beş milyon dolarlık bir yatırımla Blackstone Financial Management adlı ortak bir girişimi başlatmalarına destek verdi. Ancak ikili arasında zamanla stratejik ve liderlik farklılıkları belirdi. Bu ayrılıkla birlikte Fink bağımsız bir şekilde yoluna devam etti ve bin dokuz yüz doksan dörtte BlackRock'ı dev bir varlık yönetim şirketine dönüştürdü. O müşterilerine risk yönetimi hizmeti de sunmayı hedefliyordu. İşte bu vizyon BlackRock'ı bir finans devine dönüştürecekti. Şirket bin dokuz yüz doksanlarda halka açıldı ve hızla büyüdü. Yatırım dünyasının devlerini bünyesine katarak adım adım zirveye çıktı ve büyük oyuncuları bünyesine kattı. BlackRock bugün neredeyse önde gelen her Amerikan şirketinin en büyük hissedarlarından biri, aynı zamanda finansal krizlerin çözümünde bir süper kahraman olarak görülüyor. Ayrıca bütün dünyada şirketlerin ve devletlerin en büyük kredi sağlayıcılarından biri. Şirkete ait Aladdin teknoloji platformu ise global yatırım sektörüne altyapı sağlıyor. BlackRock zamanla günlük hayatımızın birçok alanında da etkili oldu. Bugün birçok endüstri ve sektörde BlackRock'ın ya hissesi var ya da dolaylı yoldan etkisi bulunuyor. Seyahat platformları, büyük havayolu şirketleri ve medya devleri, tarım, ilaç, enerji ve daha birçok sektörde de büyük yatırımları var.
So national security for chips or food or energy, obviously energy, and, and all these issues. And the question is, at what cost? And nobody answers that question.
Right. Örneğin dünyanın en büyük tohum üreticisi Bayer ve büyük ilaç şirketleri BlackRock'ın portföyünde yer alıyor. Bu şirket bir ulus büyüklüğünde ancak hiçbir otoriteye karşı hesap vermek zorunda değil. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? BlackRock nasıl bu kadar büyüyebildi? Öncelikle şunu söyleyebiliriz. BlackRock gibi finansal devlerin yükselişi, küresel ekonomide fiziksel üretimden sermaye yönetimine doğru gerçekleşen bir dönüşümle mümkün oldu. Anahtar kelimeler analiz ve kriz yönetimi. Önceden enerji, çelik ve otomotiv gibi fiziksel üretim odaklı sektörler ön plandayken iki bin sekiz krizi gibi kriz dönemlerinde yatırım risklerini yönetme ve karmaşık finansal sorunları çözme konusunda finansal inovasyona ve teknolojiye dayalı bir güç merkezi öne çıktı. BlackRock gibi şirketler de bu fırsatları doğru değerlendirdi. Larry Fink ve ekibi finans dünyasında çığır açacak Aladdin adında bir teknoloji platformu geliştirdi. Bir tür risk yönetim sistemi. Milyonlarca işlemi analiz eden bu yazılım BlackRock'ı sadece bir yatırım şirketinden bir teknoloji devine dönüştürdü. Bu sistem beş bin bilgisayarla yirmi dört saat çalışarak milyarlarca dolarlık yatırımları analiz ediyor. Aladdin müşterilerinin portföylerini en küçük ekonomik değişikliklere karşı bile test ediyor ve finansal kriz senaryolarında nasıl performans göstereceklerini simüle ediyor.
Bu BlackRock'ı yalnızca bir varlık yöneticisi olmaktan çıkarıp aynı zamanda hükümetler ve büyük şirketler için bir danışmanlık şirketi haline getirdi. Amerikan hükümeti iki bin sekiz krizi sırasında BlackRock'ın bu sistemini kullanarak Bear Stearns, A I G ve Citigroup gibi devlerin kurtarılmasını sağladı. Bu destek haliyle şirketin Washington üzerindeki nüfuzunu artırdı. Hatırlayalım, iki bin sekiz finansal krizinin ana nedeni Mortgage-Backed Securities adı verilen karmaşık ve riskli finansal ürünlerdi. Bu araçlar düşük kaliteli konut kredilerinin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş ancak piyasa tarafından aşırı değerlenmişti. Kriz patladığında bu varlıklar hızla değer kaybetti ve finansal sistem çökmeye başladı. BlackRock bu noktada devreye girdi. Aladdin platformu sayesinde bu karmaşık mortgage temelli varlıkların risk analizini yapabilen nadir şirketlerden biriydi. Şirketi büyüten bir diğer gelişme ise büyük satın almalardı. iki bin dokuzda Barclays Global Investors'ı satın alarak iShares borsa yatırım fonlarını bünyesine kattı. BlackRock, Fed'in tahvil piyasasını stabilize etmesine yardımcı oldu. Ancak bu süreçte BlackRock'ın ne kadar ücret aldığı gibi detaylar açıklanmadı. Hükümetle olan güçlü ilişkilerde eleştirileri beraberinde getirdi. Bazıları BlackRock'ın finansın Blackwater olduğunu, yani finans dünyasında bir gölge hükümet gibi çalıştığını savundu. Bu arada Trump'ın Hazine Bakanı olarak Larry Fink'i düşündüğüne dair spekülasyonlar da ortaya çıktı. Ancak Trump bu iddiaları reddederek Fink'i bu pozisyon için hiç düşünmediğini belirtti. Larry Fink ve Donald Trump arasındaki ilişki profesyonel düzeyde ekonomik danışmanlık ve politika tartışmaları çerçevesinde şekillendi. iki bin on altı yılında Donald Trump'ın başkan seçilmesinin ardından Fink, Trump tarafından oluşturulan Ekonomik Danışma Kurulu'na katıldı. Bu kurul, Trump'a ekonomik politikalar konusunda stratejik ve politik tavsiyeler sağlamak amacıyla oluşturulmuştu. Bu arada ilginçtir, Trump suikastçısı BlackRock'ın iki bin yirmi iki yılında çektiği reklam filminde dahi oynamış. Fink'in diğerlerinden en büyük farkı riski yönetme konusunda saplantılı titizliği. Onun için bu yalnızca iş dünyasında değil, kişisel hayatında da geçerli. Şirket içinde çalışanlarına yönelik baskıcı tarzı ve zaman zaman öfke patlamaları bazı eski çalışanları tarafından dile getirilmiş. Şirketi ise bugün yalnızca finansal bir dev değil, bir ekonomik strateji üstü. Apple, Amazon, Microsoft gibi şirketlerdeki hisseleri sayesinde yönetim kurullarında söz hakkına sahip. Yatırım yaptığı altyapı projeleri, şehir planlamalarını bile şekillendiriyor. Kimileri ise onu kahraman olarak görüyor. Mesela çevreciler. Larry Fink sürdürülebilir yatırımları teşvik eden biri olarak E S G kriterleri onun stratejisinin merkezinde. Elon Musk ise E S G'yi şeytani olarak nitelendiriyor. Eleştiriler yalnızca çevresel konularla sınırlı değil.
Bazıları için o Amerikan kapitalizminin iyi oligarkı olabilir. Ancak onun bu kadar güçlü olması aynı zamanda finans dünyasında da soruları beraberinde getiriyor. BlackRock'ın etkisi ne kadar büyük olabilir ve bir şirket ne kadar büyüyebilir? Bunlar sorulardan bazıları. Harvard Üniversitesi'nden John C. Coates da bu soruyu soruyor. Bir şirket bu kadar güç sahibi olmalı mı? Onun on iki problemi teorisi Fink'in şirketinin kapitalist sistemdeki baskın rolüne dikkati çekiyor. Büyük yatırım şirketlerinin aşırı güç kazanmasının kapitalist sistemde bir dengesizliğe işaret ettiği açık. Peki neden? Büyük hissedar olmaları nedeniyle bu şirketler oy kullanma hakkına sahip ve şirketlerin yönetim kurullarına doğrudan etki edebilirler. Peki ama nasıl? Tipik olarak her varlık yönetim şirketi büyük hissedar olduğu bir şirkette en az iki üç kişiyi yönetim kurulu pozisyonlarına önerip destekliyor. Bu temsilciler yalnızca yatırımcıları değil, aynı zamanda bu dev şirketlerin çıkarlarını da gözetiyor. Örneğin Apple Yönetim Kurulu'nda yer alan bir temsilci hem Apple'ın büyümesini hem de Apple'ın rakiplerine zarar vermeyecek bir piyasa dengesi gözetebiliyor. Bu noktada yöneticiler şirketlerin uzun vadeli stratejilerini etkileyen kilit kararlarda oy hakkına sahip. Bağımlı bir yönetim yapısı. Burada artık demokratik bir yapıdan söz edemeyiz. Çünkü yönetim gücü birkaç büyük şirkette toplanıyor ve bu şirketler anonim yatırımcıların parasını yönetse de kararları az sayıda üst düzey yönetici alıyor. Diğer yandan BlackRock gibi şirketler aynı anda hem bir şirketin hem de onun rakibinin büyük hissedarı olabiliyor. Bu durum piyasa rekabetini bozabilir ve tekelleşmeye de yol açabilir. Bu neden bu kadar önemli derseniz, bugün BlackRock'ın portföyü yalnızca hisse senetlerinden oluşmuyor. Şirket konut piyasasından şehir altyapılarına, sağlık hizmetlerinden teknoloji devlerine kadar geniş bir alanda yatırım yapıyor. Amazon, Apple, Microsoft gibi şirketlerdeki hisseleri BlackRock'a yönetim kurullarında oy hakkı veriyor. Bu da şu soruyu akla getiriyor. BlackRock dünyayı mı yönetiyor? Ayrıca şirketin anonim yatırımcıların parasını yönetmesi ve kararlarının demokratik olmaması küresel çapta kontrolün birkaç kişinin elinde toplandığı endişesini doğuruyor. Bu kötü imajı değiştirmek için de şirket sahipleri bazı fikirler öne sürüyor.
Opportunities for long-term investors that they could earn a return and that they could have a healthy life in the future with dignity.
Larry Fink ve BlackRock'ın hikayesi modern kapitalizmin geldiği noktayı anlamak için bir rehber niteliğinde. Devasa bir serveti yönetirken etkileri yalnızca ekonomiyle sınırlı kalmıyor. Politikadan çevreye, toplumsal dönüşümlere kadar her alanda hissediliyor. Dolayısıyla bu kadar büyük bir gücün bir avuç insanın elinde toplanması bizi şu soruya götürüyor. Bugün milyarlarca doları yöneten bir şirket geleceği de şekillendirebilir mi? Bu güç kontrol edilemez bir risk mi taşıyor? Umarım bu içerik sizin için faydalı olmuştur. İçeriğin editörü olarak yorumların tamamını okuyup cevap vermeye çalışacağım. Düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Ayrıca profilin yeni konusunu yorumlarda siz belirleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Sıra dışılığı sadece finansal başarılarıyla sınırlı değil. Daha çocukken çöl gezilerinde yılan toplayıp bunları satmaya çalışırken F B I'yi kapıya getirecek kadar ilginç bir hayat hikayesi var. Kurduğu şirket Blackrock, on iki trilyon dolardan fazla bir servete sahip.